Selamlar arkadaşlar, yeni satış videomuza hoş geldiniz. Bakar mısınız, çok güzel tombik tombik bir graptoyla videoya başlamak istedim. Arkadaşlar biliyorsunuz geçmiş haftalarda çok güzel hoyalarımız geldi. Birçoğu satıldı ama hala satışa devam eden birkaç türüm kaldı. Onları da videonun sonunda size göstereceğim. O yüzden videomu atlamayın, sonuna kadar izlerseniz sizler de mutlu olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu sanseviriyalardan geçen haftalarda getirmiştim ve hızlıca tükenmişti. Bulunca tekrar getirmek istedim. Bunlar gerçekten çok güzel bir sansevieria. Şöyle 3 tane de farklı sansevieria buldum. Şu 3 saksı, bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Bunlar satışa eklenecek olanlar. Şöyle bakın, kivi isteyen birçok arkadaşım vardı. Aeonium kiviler getirdim 5,5'luk saksıda. Ve bakar mısınız? Çok güzel agavin variegataları geldi. Bunlar da satışta olacak. Hemen şöyle gidiyorum. Bu tür arkadaşlar çok değerli bir tür. Bunun daha önce büyük saksılarını getirdik, sattık. Büyük saksılarından maalesef ki sitede bulamayınca ben de 8,5'luk saksıda olanlardan getirdim. Bunlar da yine çarşamba, perşembe, cuma satışta olacak türlerden. Ve bakar mısınız, bu türümüz gerçekten çok güzel bir tür. Benim en sevdiğim türlerden bir tanesi diyebilirim. Kocaman kocaman çiçek açan ve bunlar bakın böyle dolu dolu saksılarda arkadaşlar. Kocaman dev türler diyebilirim. Hemen buraya geçtim. Çok güzel Euphorbia laşteyalar geldi arkadaşlar. Bakar mısınız laşteyaların güzelliğine? Formları gerçekten muhteşem. Şöyle çok güzel yosun türlerimiz geldi. Bunlar da harika. Ve bakar mısınız güzelliğimize? Gerçekten çok muhteşemler. Bunların hepsini canlı yayında bulabilirsiniz arkadaşlar. Burada çok güzel bir kristatım var. Bu çok güzel renklenen bir tür. Daha önceki haftalarda bundan çok sattık. Ama hala bazı arkadaşlarımız isteyince ben de sipariş vermek istedim arkadaşlar. Bu arada hem TikTok'tan hem Instagram'dan canlı yayın yapıyoruz. Her iki platformda da ismimiz Bi Dünya Kaktüs arkadaşlar. Bakar mısınız güzelliklerimize ve nanalar. En çok istenen türlerden arkadaşlar. Yine geçmiş haftalarda çok getirdik. Ama hızlıca tükendiği için birçok arkadaşımız alamamıştı. Şöyle geçeyim. Çok da güzel bir eçe buldum arkadaşlar. Bunun da fiyatı çok uygun. O yüzden neden getirmeyeyim ki dedim. Yine burada bir tane daha kivim var. Burada çok güzel bir sansevieryam var arkadaşlar. Toprak saksıda. Bu geçen hafta gelen türlerdendi. Satışı devam eden az sayıda türüm var. Şöyle bir tane Comet Pastel Grey'im kaldı arkadaşlar. Almak isterseniz bakar mısınız? Yaprak güzelliği gerçekten müthiş bir şey. Buna benzer bir aloe var. Ona çok benziyor aslında. Gerçekten müthiş bir tür. Şöyle pembe kalp kalbe karşılarım var. Bakar mısınız? Şöyle kasnağa alınmış. Çok hoş bir tür. Burada da çok güzel kikolarım var arkadaşlar.
Bu şekilde şöyle göstereyim. Numaraları var zaten. Buradan ekran fotoğrafı alarak almak isteyenler oluyor. Ekran fotosu alabilirsiniz arkadaşlar. Hemen üst kata çıkardım sizi. Burada da yine sukulentlerimiz, kaktüslerimiz satışta. Şöyle yavaş yavaş rafları sizlere göstereyim. Bu şekilde. Şu türümüz de gerçekten çok güzel bembeyaz çiçekler açan bir türdür. Yine burada farklı kaktüslerim, sukulentlerim var. Şöyle Meisterlerden az sayıda kaldı. Yine Agrim Van'lardan az sayıda kaldı. Hibrit spitulalarım var. Hemen yana geçtiğimde burada çok güzel bir leş kaktüsüm var. Özel türlerden biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bilek raconlarım var. Yine Graptoveria ailesinden tombik tombik bir tür. Burada da taş kaktüslerim mevcut. Pulvinatalarım az sayıda kaldı. Son 6 adet kalmış arkadaşlar. Rengi muhteşem kadifemsi yapısıyla. Ve burada çok güzel fero kaktüslerim var. Yine bunlar da az sayıda satışı devam eden türler arasında arkadaşlar. Hemen sizi buraya getirdim. Burada da setosalarım var. Onlar da çok güzel türler. Böyle tüylü tüylü. Hemen burada ramillettelerim var. Şöyle. Burada Fabilio'larım var. Onlar da çok güzeller. Formları gerçekten çok güzel. Şöyle kaktüslerim mevcut. Yine burada bakın SP kaktüslerim var. Onlar da kıpkırmızı olacaklar. Renklenmeler başlamış. Fiyatları bu şekilde arkadaşlar. Hemen şuraya geçtim. Burada da nelerimiz var? Orpetlerim ve kulibralarım var. Bunlar kulibralar 12'lik saksıda. Orpetler de yine 12'lik saksıda satışta dostlar. Hemen şuraya geldiğimde burada da son 2 adet Atlantis'im satışta. Şöyle arkada 8,5'luk saksıda Laoi hibritlerim var. Şöyle pirincipuslarım var elimde arkadaşlar. Almak isterseniz onlardan da yine son adetler diyebilirim. Şunun rengine bakar mısınız arkadaşlar? O kadar güzel bir renk aldı ki. Şöyle izlediğinizde gerçekten müthiş görünüyor. Yine bunlar da nedir? Echeveria Violet Queen arkadaşlar. 10,5'luk saksıda. Burada az sayıda Morning devlerim var. Şöyle son bir tane NATO kaktüsüm kaldı. Burada da City Miyama formları güzel, renklenmeler başladı. Yine burada Stapelia'nın kristatları. Şöyle Mammillaria'nın variegataları şu şekilde bakın.
Şurada cimnolar. Burada Shaviana pinklerim var arkadaşlar. Fiyatları da uygun. Şöyle Dark Line'lardan son 5 adet kalmış. Şurada melolarım var 8,5'luk saksıda. Bakır kaşıklarım var. Bu kısımda sansevieria türlerimden var arkadaşlar. Son 1-2 tane kalan. Bakın şu şekilde. Yine arkada Browningia kaktüslerim var. Oldukça büyük saksıdalar. Şöyle 10,5'luk saksıda melolarım var. Şöyle badoansislerim son adetler. Şurada da Sulca Rebutia'nın rastçileri var arkadaşlar. 10,5'luk saksıda. Şöyle hemen buraya geldiğimde burada eforbiyalarım. Farklı türler. Şöyle Echeveria atlaslarım kaldı. Yine son adetler. Ve böyle bir kristatım var arkadaşlar. Birçok arkadaşımın severek aldığı ve severek büyüttüğü çok ince güzel bir tür. Şöyle son bir tane de Horrida albam kalmış. Burada da eaşlemiler var. Sarı yün kaktüs olarak bilinir. Güzel bir türdür. Şu türümden de son 2 adet kalmış. Yine burada polaskiyalar ve şöyle silver dolarlar ve burada gymno türlerim mevcut. Bu şekilde. Ve hemen sizi buraya getirdim arkadaşlar. Bakar mısınız? Burada da çok güzel Marginato Cereus'un kristatları var. Bunlar gerçekten çok güzel türler. Şu şekilde kaçlık saksıymış? 12'lik saksıda. Şöyle çok güzel Haworthia variegatalarım var. Şunları da göstereyim. Ondan sonra o tarafa geçeyim. Şöyle rondellilerim mevcut. Tütübans variegatalarım. Ve şöyle lolalarım mevcut. Şöyle geçtiğimde arkadaşlar bu kısımda Mammillaria'nın kristatları son 2 adetim kaldı ve şöyle kalem ağaçlarımız var. Arkada beyaz yakışıklı melolarımız var. Şöyle son 2 tane bebek parmağı kalmış. Yine burada satışı devam eden türlerimi şöyle görebiliyorsunuz. Ve yine burada farklı bir kristatım daha var. Şöyle etiketi çıkmış. Yine burada bu türlerimiz çok güzel. Fiyatlarımız da budur arkadaşlar. 12'lik saksıda görüyorsunuz gayet güzeller. Bol bol getirdim bunlardan. Yine burada tek tük kalmış türlerim bu şekilde. Birçok türümüz tükendi neredeyse diyebilirim. Şöyle.
Şu siyah dikenli türüm gerçekten çok güzel. Hemen sizi alt kata indirdim arkadaşlar. Burada da düğme kaktüslerimiz. Şöyle Horrida'nın kristatları var. Burada çok güzel bir türüm var. Derenbergilerden son 2 adet. Şurada yine bu türüm de çok hoş bir tür. Yine beyaz melolarımız. Burada deli çottellerler var. Burada da sanseveriyalarımız artık sonlar diyebilirim. Şunlar çok güzel. Yine burada toprak saksıda farklı bir sansevieria türüm. Yine şu da farklı bakın. Şurada da leş kristatlar. Şöyle. Şimdi de hoyaları göstereceğim dostlar size. Hemen içeriye geldim arkadaşlar. Hoyalarımız susamış. Hemen videoya başlamadan önce onları bir güzel suladım. Duşlarını aldırdım. Bakar mısınız? Çok güzel oldular. Sularını da çektiler. Mis gibi. Bu türümüz nedir arkadaşlar? Hoya Vergilata Black Margin. Bakın gayet güzel sürgünde harika türler. Yine burada arkadaşlar Echeveria, pardon Hoya sabahımız var. <laughs> Eçelerle kafayı bozduğumuz için onları da bakın yıkadım, pakladım. Çok da güzel oldular. Hemen buraya geldim. Arkadaşlar bu Macrophylla latifolia dediğimiz tür biliyorsunuz yaprakları aslında variegata olan bir türdür. Çok güzel renklenir. Yalnız bu türde özellikle bakın şöyle ben şimdi sulamadan önce fark ettim. Bir iki tanesinde yapraklar şöyle hafiften sararmış. Onları aldım üstlerinden. Büyük ihtimal arkadaşlar sonuçta başka bir ülkeden bizim ülkemize geldi. Ve geldikleri hafta biliyorsunuz zirai don vardı. Ondan kaynaklıdır. Eğer siz de aldıklarınızda böyle sararmış yapraklar varsa bunları alın arkadaşlar. Güzelce sulayın. Cam önünde ışık görebileceği bir yere aldığınızda bitkiler kısa zamanda zaten toparlanacaktır. Çünkü kökleri çok sağlam ve her saksıda en az 2 ya da 3 kök var. O yüzden toparlanacaklardır. Bunlar da bu şekilde satışta. Şöyle çok güzel iki tane aglaonemalarım var arkadaşlar. Flamingo tamamen pembe olanlardan almak isterseniz. Hemen burada çok güzel Hoya Vibergian var. Çok az sayıda kaldı. Bunun da yaprakları arkadaşlar bakar mısınız? Şöyle çok güzel. Çok güzel renklenen bir türdür. Son 4 tane mi kalmış? Evet, 4 tane kalmış. Burada da arkadaşlar Hoya erintralarım var. Bunlar da çok güzel, yaprakları tamamen böyle bordo rengini alan çok hoş bir türdür. Şöyle Hoya Flamingo Dream'den son bir adet kaldı. Yine burada Clemensorum Short Leaf var. Bu da yaprakları çok güzel renklenen bir tür. Ondan da son bir adet kaldı. Burada da arkadaşlar Hoya Wangiensis Bunun da yaprakları çok hoş. Şöyle bakın. Yaprakları diğerinin biyeleniyordu. Pardon, onu da şimdi <laughs> söyleyeyim. Şöyle bakın, çok güzel bir tür. Yeni yapraklar daha böyle kahverengimsi çıkıyor. Her saksıda arkadaşlar görüyorsunuz. Bakın şöyle çift kök var. Ve hepsi de sürgünde. Şöyle yukarıdan da size göstereyim. Ve burada son hoyamızda hoya Red Maron'umuz var arkadaşlar. Bu daha minyatür bir tür. Yaprakları tamamen bordoya dönüyor. Bakın şöyle yaprak kenarları da biyeleniyor. Bu çok güzel. Bir de şu arkadaşlar, Black Margin. Bunun yaprak kenarları tamamen bakın şunda birazcık renklenmeye başlamış. Simsiyah oluyor. Çiçekleri de çok güzel. WhatsApp kataloğa koydum arkadaşlar çiçekli fotoğraflarıyla satışa. Almak isterseniz bunlardan da ister WhatsApp katalogdan ister Instagram ya da TikTok canlı yayından alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.